Mücadelenin ardından Turkcell takımının kaptanı Enes Aydın'la birlikteyiz. Kaptan, öncelikle tebrik edelim. Bugün harika bir mücadele çıkardınız. Özellikle ikinci yarıda gelen goller vardı. 2-1'lik üstünlükle Turkcell takımı sahadan galibiyete ayrıldı. Harika bir galibiyet serisi başladı. Bugün de oyuna sonradan katıldın. Bugün golü bulamadın ama takımın 3 puanla ayrıldı. Seni tebrik etmek istiyorum. Takımını tebrik etmek istiyorum. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Teşekkür ederim. Öncelikle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk saygı ve minnetle anıyoruz. Yarın 10 Kasım malum.
Her zaman kalbimde.
Maça gelince de güzel bir maç oldu. Rakibimiz bu sefer daha hazır gelmiş. Tabii rakibin son maçı sertlik oluyor. Hakem biraz buna müsaade etti. Öyle gergin anlar oldu son anda. Maçın sonunda olmaması gereken bir şekilde bir bağırışma oldu. Öncelikle kusura bakmayın, takım adına özür diliyorum. Ama bunlara da müsamaha gösterilmiyor olması lazım. Hakemler, çünkü sonuçta burada hepimiz hobi amaçlı oynuyoruz. Yapılan hatalar birilerinin sağlığına zarar verebilir. Onun için dikkatli olmakta fayda var diyorum. Rakip takım oyuncularını tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
O zaman kaptan, öncelikle Turkcell takımının ardından sana kalan maçlarda ve şampiyonluk yolunda Turkcell'e başarılar dileyelim. Bir diğer tarafta Mustafa Erkut bekliyor bizleri. Kaptan, şimdi onu yanıma davet edeceğim. Bir kez daha ayağına sağlık diyorum Enes.
Ayağınıza sağlık.
Mustafa, her şey güzel başladı aslında. Güzel bir mücadele vardı ilk yarıda. Öne geçme fırsatları da yakaladığınız olmadı. İkinci yarıda goller vardı. Bir ara geri döner gibi olduğun zaman mücadele 2-1'lik skorla sonuçlandı. Bugün belki üzüntüyle ayrıldığın zaman senin de maç hakkındaki görüşlerini almak istiyorum.
Bir hafta boyunca maça çok iyi hazırlandık. Aslında kazanacağımızı da düşünüyorduk. Ona göre planladık. Pozisyonlar da yakaladık ama bitiremedik.
Futbol şansı yanınızda değildi.
Futbol şansı yanımızda değildi. Sonra geriye düştük. Geri çevireceğimize tekrar inandık. Geri 2-1, 2-0'dan geri döndük. Ama olmadı, ilk turnuvamız. Ya bundan sonraki turnuvaya daha da böyle hazırlanarak katılacağımızı düşünüyoruz.
Kaptan, gerçekten öncelikle biz teşekkür ederiz.
Sizlere de çok teşekkür ederim.
Gerçekten turnuvaya da çok renk kattınız. Sizleri tebrik etmek istiyorum. En büyük 3 Elektro Optik taraftarı ben oldum bu hafta, bu sezon, öyle söyleyelim.
Evet.
Her zaman sizi destekledim ama gerçekten takım arkadaşlarını ve seni tebrik etmek istiyorum. Harika bir mücadele çıkardınız.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz. Bizi ilk katıldığımız bir turnuva ve çok güzel ağırladınız. Bundan sonra da inşallah devamı gelecek. Daha iyi kadroyla, daha mücadele bir kadroyla inşallah ileriki dönemlerde şampiyonluk hedefliyoruz.
Bekliyor olacağız kaptan. Son sözde minik taraftara bırakalım.
Evet, benim her zaman yanımdaydı Mila. Her maçta ne demek istersin? Ama nasıldı, güzel miydi? Evet. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Mila'ya da buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Çok sağ olun.
Kaptan, görüşmek üzere. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.